Ee, paranın kimde olduğu belli olmazmış. Bak Süreyya teyzeye, zenginmiş kadın. Sence kaç lirası vardır?
Bize ne?
Üf, senle de konuşulmaz oldu ha. Leyla, yarın bunu giyeyim mi?
Giy.
Bakmadan izin verdiğine göre durumun ağırlaşıyor. Ambulans çağırayım mı? <laughs>
Kes sesini Necla.
Aman ne bozuluyorsun be? Espri yaptık.
Yapma.
Oğuz aradı mı bugün?
Niye sordun?
Hiç, merak ettim.
Aramadı.
Yalancı.
Niye yalan söyleyeyim ya, Allah Allah. Sus artık, uyuyacağım.
<laughs> Aa, ne o? Kimlik kontrolü mü?
Nasıl oldun?
İyi iyi. Demin bana bağırırken canavar gibiydi.
Benim de bağırmamı istemiyorsan kapa çeneni. Bakayım ateşin var mı?
Yok, iyiyim ben vallahi. Kırıklığım da geçti. Uyursam bir şeyim kalmaz.
Ilık bir süt getireyim, içer misin?
Sağ ol, istemem.
Şu haline bak. Savunmasız bir çocuk gibisin. Hadi uyu öyleyse. Ama sabah eski Leyla olarak kalk, olur mu?
Olur.
İyi geceler.
Sana da.
<laughs> Aa, şunlara bak. Senden öpücük almak için illa hasta numarası mı yapmak lazım?
Şımarık.
<laughs>
İyi geceler.
İyi geceler.